Türkiye, biraz önce içeride de konuştuk, bir afet bölgesi. Her birimizin yaşayıp büyüdüğü, doğduğu, hayatını devam ettirdiği yerlerde farklı afetlerle karşı karşıya kaldığımız, kimi zaman deprem, kimi zaman sel, kimi zaman heyelan, kimi zaman kaya düşmesi ve kimi zaman kışın o zorlu şartlarında çığ gibi birçok afetle karşı karşıyayız. Biz Türkiye'nin afet bölgesi olduğunu bilmemiz hasebiyle bunu sürekli olarak toplumla paylaşmak, hem kamu olarak hem vatandaş olarak üzerimize düşen görevi sürekli olarak ifade etmek, anlatmak ve yapmak zorunluluğumuz var her birimizin. Onun için 2021 yılını Türkiye'de afet eğitim yılı olarak ilan ettik. Hedefimiz 51 milyon vatandaşımıza biraz önce videoda çocuklarımızın ifade ettiği gibi, ondan önceki videoda ilk 6 saatte neleri yapmamız lazım geldiğini ifade ettiğimiz gibi sürekli olarak hem temel hem de teknik eğitim kapsamında bunları paylaşmak durumundayız. Hedefimiz 51 milyon vatandaşımıza ulaşmak. Bunun için öncelikle 81 il valimiz ve 1127 mülki idare amirimizle Ocak ayının birinden itibaren ilk önce onlara eğitim vererek buna başladık. Ve bu zamana kadar da 2.496.673 vatandaşımıza afet farkındalık eğitimi verdik. Yüz yüze eğitim bu. Ve Ocak ve Şubat daha ziyade eğitim altyapımızı hazırladığımız bir dönem olduğu için bu rakamın da önemli bir rakam olduğunu düşünüyoruz.